Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yalancı su böreği yapacağız.
Evet, annem sizler için yalancı su böreği yapacak.
Evet.
Bakın ben kına yaptım bugün. Gözükmüyor.
Feyza çok sever böyle şeyleri.
Evet.
Ve çok da güzel yapar.
El becerim iyi.
Yalancı su böreğimiz için yarım kilo lor, 2 su bardağı süt, 1 şişe doğal maden suyu, yarım çay bardağı sıvı yağ ve 2 adet yumurtamız var. İlk önce sosumuzu hazırlayarak başlıyoruz ve 6 adet de yufkamız var. 2 adet yumurtamızı, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 şişe maden suyumuz ve 2 su bardağı sütümüzü karıştırıyoruz. Böreğimiz için yağlı kağıt serdiğimiz tepsimizin üzerine bir adet yufkamızı seriyoruz.
Yufkayı serdik.
Evet, yufkayı serdik. İçinde harcımızdan değil pardon, sosumuzdan bir miktar döküyoruz.
Bu arada Sude Nur arkadaşımıza da çok selam söylüyoruz.
Evet, Sude Nur bana yazdıydı ismimi lütfen söyler misin diye. Sude Nur'umuzun da ismini söylemiş olduk bu arada.
Evet.
Bir adet daha yufkayı seriyorum. Bu biraz düzensiz oldu da.
Siz daha düzenli serersiniz.
Evet, yırtık da yufka. Yırtık olduğu için tam toparlayamadık. Yine sosumuzdan. Tekrar bir adet yufkamızı seriyoruz.
Yufkaları çok yırtmamaya çalışıyorum.
Yırtmamaya çalışsak da yufkalar yırtılıyor. Taze olduğu için.
Evet.
Sosumuzdan döküyoruz tekrar. Ve yarım kilo lorumuzun yarısını koyuyorum. Siz lorumuzun içine maydanoz da ekleyebilirsiniz. Ben maydanoz eklemeden yapacağım. Pek maydanoz sevmediğim için.
Normal su böreğinden farklı mı? Hani yalancı ya.
Normal su böreğini kaynar suda hamurunu ıslatarak yapıyorlar. Biz ıslatmıyoruz. O biraz daha zahmetli. Bu daha kolay.
Tek fark o mu?
Tek fark o. Biraz daha birkaç farklı vardır da.
Yine sos döktü. Tabii biz bol soslu daha çok sevdiğimiz için annem bol bol koyuyor sosu.
Normal aslında. Bol değil. Aslında sen bana yufkaları ayırsaydın daha iyi olurdu da. Feyza sadece bakmakla yetiniyor şu anda. İsmail de bir sağa bir sola koşturup duruyor.
Bir tane kaldı zaten.
Bitti zaten, onu diyorum ben de. Ben Feyza yardım eder diye geldim.
Ayırayım.
Çağırdım. Yardım etti.
Evet, baktım ben.
Baktı. Sude Nur'a selam söyledi.
Evet.
Kalan lorumuzu da.
Üzerine ekliyoruz.
Son yufkayı da üzerine kapatacağım.
Son yufkayı üzerine örtüyoruz. Kenarlarını kapatıyoruz. Kalan sosumuzu da üzerine döküyoruz. Bıçağımızı ver oradan. Burada da bıçak. Sen streç filmi çıkar istersen. Böreğimizi dilimledikten sonra üzerini streç filmle kapattıktan sonra 2-3 saat boyunca buzdolabında dinlendireceğiz. Dinlendirdikten sonra 180 derecede 30 ya da 35 dakika kadar pişireceğim. Bu arada dinlenen böreğimin üzerine 3 yemek kaşığı tereyağını eritip süreceğiz. Tabii biraz daha düzgün kesilseydi daha iyi olacaktı. Evet Feyza.
Evet. Bir de sürtüyor ya, çok tuhaf bir ses çıkartıyor.
Yapacak bir şey yok. Hiç sevmez Feyza o seslerin çıkmasını da.
Tam kapatacak mısın?
İlk seferde kapatır. Çok önemli değil.
Tamamen deliksiz kapanması şart mı?
O kadar da şart değil aslında. Kapatırsan daha iyi. Hiç olmazsa emer. Sosunu emer yufkası.
2-3 saat boyunca şimdi dinlenmeye bırakıyoruz. 2 saat boyunca buzdolabında dinlendirdiğimiz böreğimizin üzerine 3 yemek kaşığı erittiğimiz tereyağını sürüyoruz. Böreğimizi 180 derecede 30 ya da 35 dakika kadar üstü kızarasıya kadar pişireceğiz.